Cengiz Kurtoğlu ağlayarak anlattı. Üvey annem beni buz gibi suyla banyo yaptırır ve döverdi. Arabesk müziğin usta sesi Cengiz Kurtoğlu, Uçan Kuş T V'de yayınlanan Lerzan'la Çok Mutlu programına konuk oldu. Kurtoğlu, çocukluk yıllarında annesinin evi terk ettiğini söyledi. Sanatçı babasının başka biriyle evlenmesi sonrası üvey annesiyle yaşadıklarını anlatırken canlı yayında gözyaşlarına boğuldu. Kurtoğlu çocukluğunda çok acılı günler yaşadığını söyledi. Annem dört yaşındayken evi terk etti ve babam başka bir kadınla evlendi. Çocuklukta yaşadığım çile babamın bu evliliğiyle başladı. Çocuk yaşta üvey annemden şiddet gördüm. Kış ayında buz gibi suyla beni yıkardı. Ardından da döverdi. Cengiz Kurtoğlu'nun anlattıkları karşısında Lerzan Mutlu da yayın sırasında gözyaşlarını tutamadı.